Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkamda bir üç tane Nextbot var. Hatta daha fazlası var. Onu da göreceksiniz. Bugün bunları tutsak ettik arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi şurada Smurf Cat var. Burada Çipi Çipi Çapa Çapa Kedi var. Şurada görmüş olduğunuz gibi John Cena var. Sırtı gözüküyor sadece. Böyle bir sürü Nextbotlar var arkadaşlar. Obunga'dan tutun e, Smurf Cat'e kadar var zaten arkada. Onları da göreceksiniz, merak etmeyin. Öncelikle size fabrikamızı gezdirelim. Hemen şöyle gelin bakın. Burada Smurf Cat var. Birazcık şeydir arkadaşlar, agresiftir. Görmüş olduğunuz gibi böyle bakıyor bize. Sonra arkadaşlar buradan gidelim, buradan gidelim, buradan gidelim. Burada arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi John Cena'mız var. Oh my god. Heh. Burada çipi çipi çapa çapa var arkadaşlar. Bakın zaten şarkısını da söylüyor. Şimdi arkadaşlar birazcık üst sınıfa gideceğiz, yani tehlikeli Nextbot'larda. Burada sadece bir tane koyduk, ne olur ne olmaz. Askeri şey de yok. Direkt tanklar var. Kameralar izliyor bunu. Buradan görmüş olduğunuz gibi Obunga'mız var. Hemen sizi götüreyim onun yanına. Şu şekilde bakın bakın. Görüyor musunuz? Nasıl bakıyor bize? Hmm, böyle bakıyor. Tipsiz. Sonra arkadaşlar hemen size götüreceğim bir dahakine. Bayağı bir Nextbot'umuz var yani. Fabrikamız güzel işliyor. Sonra bir dışarı çıkalım. Arabaya bakalım. Bunların da bu arada bir saati varmış. Adı Zibidi saatiymiş. Zibidi saati gelince hepsi kafayı yiyecekmiş arkadaşlar. Bunu kameraya götüremiyorum. Yürüsün gitsin. Biz de o sırada Zibidi saati gelmeden hemen buradan kaçmamız lazım. Hemen koşalım arkadaşlar. Sürelim arabamızı. Zibidi saati gelmeden bunlar zibidi olur. Yoksa. Şöyle bir de size şu son Nextbot'u da göstereyim. Orada da orada gördünüz mü bilmiyorum ama burada kim var derseniz burada Undertale var arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Bize bakıyor. Zibidi saati gelmesine çok az kaldı arkadaşlar. Zibidi saati gelecek birazdan. Zibidi saati umarım şimdi gelmez, yoksa bizi vallahi otuz birinci katmana gönderirler. Her neyse. Şöyle gidelim, bakın şu tarafa doğru gideceğiz. Araba da ne dönmezmiş ya. Hadi dön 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 ha. Güzel güzel güzel. Obidik. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Bu arada arkadaşlar like'ınızı, abonenizi, bildiriminizi alırım. Haberiniz olsun. Yorumlarda şey gitmek istemedi, git, gitmek istediğim şeyler, yani gitmek pabo söyleyemedim lan. Gitmek istediğiniz şeyler varsa hani mesela diyor Huggy Wuggy'den kaç falan derseniz hiç çekinmeyin, yorumlara yazın. Ben tabii ki de sizden ona yaparım.
Ha, Zibidi saati. Burada hiç Nextbot yok arkadaşlar. Burası benim gizli üstüm. Ben burayı satın aldım. Burası on milyon dolarmış. Hemen buraya aldım zaten. Bakın görmüş olduğunuz ledler falan var. Zibidi saatinin gelmesine bakayım arkadaşlar. Son bir dakika kalmış. Birazcık daha burada takılalım. Bir dakika sonra Zibidi saati gelecek. Kameramız da... Kamer... Neyse tamam, kameramız yamuk yumruk gözüküyor. Belki de bir Nextbot'un ne bileyim ayağının kafasını falan görürüz. Zibidi saati yaklaştı. Zibidi saati geldi. <gasps> Anladım. Oy, ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor orada arkadaşlar? Gördünüz mü? Gördünüz mü? Zibidi saati geldi. Bunu sizden bahsediyordum işte. Bundan bahsediyordum. Bunlar artık kafayı çıldır, kafayı yedi yani. Çıldırdı böyle. Neyse arkadaşlar, on milyon dolarlık villam sakın gitmesin de ne olursa olsun. Buraya o kadar satın aldım. Aa, gel gel gel. Gel araba gel. Bunları avlamamız lazım. on milyon dolarlık söz konusu. Buranın adı da şey, buranın adı Zivili Villası. Zivili Villası. Evet. Burası bizim base'imiz. Zivili Villası. Abi Zibidi saatini gördünüz mü? Kameraya da ne istediniz? Kameradan ne istediniz? Onu anlamadım. Neredeyse gidelim, inşallah ölmem. Vallahi billahi. Hadi bakayım. Şöyle bir inelim. Allah, orada ne var? Arabaymış o. Tamam, kusura bakmayın. Oha ya. Enes Batur olduk. Dur bir dakika, kalk. Kalk şuradan. Allah kahretsin. Arabam da gitti. Hemen bir parkur modu çekelim arkadaşlar. Aha, bir ses gelmeye başladı. Bir Nextbot sesi geldi. La. Ay, Undertale buradaymış. Zibidi Villa, Zibidi. Oh, oh, oh my god. Hayır, Zibidi Villa'nın burası portal açılıyor, olamaz. Koy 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 bunu koy. Allah kahretsin. Var ya, Zibidi Villa'ya ışınlanırsa direkt biter buranın işi. Ben öleyim de Zibidi Villa'ya gitmesin ya. Onu diyorum. O kadar para verdik Zibidi Villa'ya. Zibidi Villa. Undertale orada oraya gelmiş, gördünüz mü bu arada? Yolculuk yapmışlar. Bölge değiştirmişler. E şimdi havalimanına gidip uçak almak isterdim ama uçak da yok ki şimdi. Hmm. Yakın civarlarda uçak yok. Allah Allah. Allah, obunga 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 geliyor. Obunga geliyor, gördünüz mü? Oha, John Cena falan filan var burada. Ke- kesin geberdik. Hayır. Hayır, Undertale. Oh my god. Sıçtık.
Koş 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 koş. Arkadaşlar koşabilirim, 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 koşabilirim. Allah kahretsin, koşamadım. Neyse onları çekmeye başladım. Dik. Hadi bakayım, kaçarım, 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 kaçarım. Hiç sorun yok, hiç sorun yok, hiç sorun yok. Kaçarım ben. Ben her şeyden kaçarım. Hayır. Abi gitti araba. Ne olur bana zarar vermeyin. Ne olur bana zarar vermeyin abi. Ne olur. Hayır, zibidi saatinden nefret ediyorum. Abi ya. Ateş etti bari ölsün ya. Oha, John Cena hayvan oldu, hayvan John Cena. Vur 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 vur. Olmuyor abi. Allah kahretsin, araba da gitti zaten. Neyse. Hayır. Çipi çipi. Ay. Allah kahretsin ya. Abi koş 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 abi koş. Bunlar var ya manyak herif bunlar, manyak ya. Bunlar da manyak bir şey görmedim ben hayatımda ya. Koş koş koş. Arabamız da yok. Allah, bu arabaya gidip düzelteceğim, merak etme araba. Öldüm. Aa! Oha! Hayvan. Götümün arkasında oğlum, bu nasıl beni öldürmüyor? Oh my god. <laughs> Koş koş. Zibidi villa. Özel köprü yaptırdım, oradan geçemiyorlar. Tabii ya. Zibidi villa'da. Zibidi villa. Zibidi villa. Zibidi villa. Hoppa. Gelemezsiniz ki. Bakın o taşı öyle kalıyorlar. Şimdi gidecekler. Gel. <laughs> Siz öyle gidebilirsiniz işte. Ve arkadaşlar Zibidi Villa'nın en güzel yanından bir tanesi, istediğim arabayı burada çağırabilirim. Öyle bir şey yaptım. on milyon dolar olması da bundan dolayı. Hoppa hoppa. Bakın arkadaşlar, burada istediğim arabayı çağırırım ben. Uy bak şu güzelmiş şu an, değil mi? Minigunla minigunla. Ben bunun içinden geçerim şimdi. Gel bakayım. Gelin lan buraya. Sizi altmış dokuzuncu katmana göndermezsem benim adım Efe Sandbox değil lan. Kimsiniz oğlum siz? Kimsiniz? Ha? Ha? Kimsiniz? Gelin lan buraya. Oy, gelin oğlum buraya. Şu tünelden inmeyelim ya. Tünel çok tehlikeli. Araba ters dönerse G G oluyor direkt. Ee, aha John Cena falan filan orada. John Cena, John Cena, John Cena. Önce John Cena gelsin. John Cena hayvan oğlu hayvan arabamı kırdı. John Cena gel buraya. İşlemiyor bir şey. Hay aksi. Ne yapacağız? Hayımda uçak yok ya. Kahretsin. Hayımda uçak yok. Ama nasıl bir arabaymış abi? Ateş et, ateş, ateş, ateş.
beş milyon dolar yatırdık bu arabaya. Vallahi gider ha bu araba. Giderse büyük şey olur. Arkadaşlar aklımda çok manyak bir plan var. O kapıyı açıp aşağı inmem lazım. Ama nasıl ineceğim onu ben de bilmiyorum. Ee, şöyle dönsek acaba bunlar bize yetişir mi? Çipi çipi çapa çapa geliyor. <laughs> Çipi çipi çapa çapa. Neyse. O bayağı arkada lan. Ne yok, öndeymiş. Biraz bas gaza. Bas gaza, bas gaza, bas gaza. Koşuna. Ay! Ben öldüm ama en azından bedenim oraya girdi. Bir şey olmaz. Abi ya. Tank mı alsak? Tank da çok yavaş. Olmaz. Bir şey söyleyeyim mi? Bunu al kaç. Oy oy oy. Bakın arkadaşlar buna beş milyon dolar yatırdık. Hadi bakalım bundan kaçalım. Aa, vur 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 vur. Geber geber pislik geber, gebermiyor ya, geber. Adam gojo olmuş gebermiyor. Şuna bak, yarısı yok. Kit kat. Ha, hayır hayır. Öleceğim öleceğim öldüm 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 öldüm. Kesinlikle öldüm. Kuralları için dedim. Asla Gojo'ya KitKat deme. Neyse boş ver şimdi. Şu an şuradaki salak beni, salak John Cena beni kovalıyor. Bir şey buldum bu arada, kamera koyacağım. Kamera sistemi yapacağım. Zivili villi, kocaman zivili villasında bir tane bile kamera yok arkadaşlar. Biliyor musunuz? Şimdi arabam bak burada dursun, tamam mı? <laughs> Araba. Oha dur, tamam araba sakin ol. Şimdi buradan gidiyoruz, tamam mı? Gideceğiz, gideceğiz. Sonra aşağı ineceğiz. Hmm, oraya nasıl iniliyordu? Bir dakika düşünmem lazım. Zivili villası çok büyük. Bildiğiniz üzere o kadar zenginim ki zivili villası var. Tamam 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 tamam. Nasıl görüyor? Güzel görüyor. Şimdi ben tabii ki de buraya geliyorum. Buradan bununla salakları izleyeceğim. Bu salaklar gelemeyecek zaten. Ben şuradan parkur modumu çekeyim. Ne olur ne olmaz. Hadi bakayım gelecekler mi gelmeyecekler mi? O zamana kadar biz de bir şeyler yapalım ya. Ne yapalım? Oo, silah alalım tabii. Silah satın alalım. Bakın arkadaşlar, oo, Grab Pack bir milyon dolarmış. Hadi bakayım aldım bunu. Uy uy uy. Güzelmiş ha. Fena değil. Bu bizi kurtarır aslında. Tamam, Grab Pack'imiz olsun. Gidiyor. E, bir şey söyleyeceğim. Bunlar niye gelmiyor? İzimizi kaybettik. Abi aç bakayım. Grab Pack de buna yarıyor arkadaşlar. Uzaktan temas edebilme özel. Hayır! Hayır! Aa! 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 Hayır! Ah my god. Altıma yapacağım şimdi.
Abi Zibili villa gidecek, zibili villası gidecek, zibili villası gidecek, zibili villası. Boş ver şimdi zibili villasını ya. Smurf Cat geliyor vallahi, bok yedik. Arabam da gitti. Hapı yuttuk abi ya. Smurf Cat geldi ya. Senden kurtulamayacak mıyım ben ya? Abi yeter ya. Bak bir de gidiyor namussuz. Senden var ya çok pis intikam alacağım. Senden çok pis intikam alacağım. Öncelikle tamam. Zibili villası ne yazık ki Nextbotlar tarafından ele geçirdi. Hmm. Gitti, gitti zibili villası ya. Of. Gitti on milyon dolar. Ne yapacağız? Keşke bu Nextbot işe hiç bulaşmasaydım. Arabam gitti ya. Oha ya. Oha ya. Paralarım da gitti oraya harcadım. Paralar yandı. Paralar. Aga be. Zibili villası ya. Tüh. Neyse bu kadar ağlamak yeter. Şimdi intikam zamanı. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Gel buraya. Enes Batur arabamız da orada bakın. Görmüş olduğunuz gibi. Her neyse şu anda tek amacım intikam ama o pis mavi kediden intikam alacağım. Gel buraya. Bu ne ya? Smurf Cat ne ya? Nereden çıktı bu? Hangi salak uydurdu bunu ya? Of, gel buraya lan Smurf Cat. Bu salak olmasaydı Smurf Cat de olmayacaktı ve o Nextbot da o asla olmayacaktı. Böylelikle zibili villam gitmeyecek. Yine arabam da sıçmış. Şuna bak, tekerleğini yere sokmuş. Gel lan buraya. Neredesin? Pis mavi kedi. Uy, bak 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 bak, seni kim bekliyor kapıda? Gel bebek. Bebek Smurf Cat bek. Abi bu tankın adı da ne biliyor musunuz? Smurf Cat zıplatan zımpalayıcı otuz bir. Hadi bakayım. Birazcık fazla veletsi oldu ama neyse tamam. Sorun yok. Aha. Bok yedik. Burada bir yerde. Burada bir yerde. Fil Necati burada. Hortumunu bana sokacak. Hortumunu sokacak. Nasıl ateş ediyor lan bu? Hayda. Ateş. Oha, GrabPack'in özelliğine bakın. Çok iyi. Burada bir yerde really really bir şeyler söylüyor da. Nextbot'un sesi geliyor. Ben çok korkmaya başladım. Aa, hayır, burada olamaz. Olamaz burada burada olamaz. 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 Öleceğiz. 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 Kesinlikle öleceğiz arkadaşlar. Olamaz. Girsene. Undertale mı? Arkadaşlar çok üzgünüm. Zibili villa gitti. Aga be. Zibili villamız gitti ya. Şu anda çok sinirliyim. Tankım da işe yaramadı zaten. Küs, küslük tankmış ya. Bana beni kazıklamışlar arkadaşlar. Gördüğünüz bu tank ateş bile etmiyordu. Lan bu Obunga hiç hareket etmeden teli mi kırmış?
Obunga nerede hiç bilmiyorum ama şu an amacımız Obunga değil. İntikam alacaktım, yine aklıma Zivile villası geldi. Of, Zivile villasını ne, ne istediniz oğlum ya? Ele geçirdi. Artık orası onların base'i. Adını kesin bok gibi bir şey koymuşlardır. Ama şuradan gidelim. Benim bir tane daha base'im var arkadaşlar. Siz bilmiyorsunuz. Ama şu kutuyu kırmamız lazım. Kırıl. Hah. Sadece bu kutuyu kırarsak işe yarıyor. Çağır bakayım asansörü de. Allah geliyor. Geliyor mu lan? Gelmiyor bu. Abicim. Hadi gel. Şükür. Danger, danger işlemez bize oğlum. Biz zaten tehlikenin kendisiyiz, hadi bakayım. Heisenberg. Obidik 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 ba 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 ba. Bakın arkadaşlar o. Aa! Aa! Oh my god, sen kimsin ya? Aa! Ya orada mı geliyorsun? Aman <laughs> Allah kahretsin ya. Allah kahretsin seni pis kedi ya. Neyse GrabPack'e tutunalım da. Hoppa. Tutundum varsayın. Bunu aşağı çöplüğe yollayacağım. Çöplüktesin sen cat. Çipi çipi çapa çapa. <gasps> Oğlum var ya, bu Undertale'da tam arkalayan. Neyse. Devamını anladınız. Şimdi aç şu kapıyı. Yeter lan. Bıktım sizden. Hayır John Cena. John Cena merhaba kardeşim. Nasılsın? İyi misin? Ben de iyiyim valla. Lütfen bana zarar verme. Ben şuna kapıyı açacağım. Duvarın içinden geçiyor köpek. Anca duvarın içinden geçsen zaten. Başka bir bok yapmadı, yaptığında yok. Hemen şuna araca biniyorum. Kaçıyorum buradan. Oo, çabuk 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 çabuk. Bas gaza, Undertale'la geldi. Arkalamaya geldi. Oo, vallahi bunlara fark attık. Fark attık. Güzel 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 fark attık bunlara. Hemen arkadaşlar buradan gidiyorum. Oy. Şimdi tutan sonra vallahi billahi sileceğim zaten. Üzüldüm de ona. O, eğer, arkadaşlar eğer Kinito'yu or şey hapishanesine git diyorsanız bu videoya en az on like gelsin diyorum arkadaşlar. on like gelirse Kinito'nun hapishanesine gidip onun içinde gerçekten kontrol edeceğim. Bakalım kaçtı mı kaçmadı mı diye. Hemen gidelim bakayım. Lan direksiyon gitti. Direksiyon gitti. Hayır. Wow. Oh my god. Araba gitti. Araba gitti.
Suyun içinde kaldım. Allah kahretsin. Oh, boğulacağım. Tamam, bunun içinde en azından oksijen var. Araba hala hareket ediyor. Güzel güzel güzel. Evet arkadaşlar, arabam gitmiyor. Gitmiyor artık. Hayır. Evet arkadaşlar, John Cena benim tarafımda şu an beni öldürmeye çalışıyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi şu anda bana böyle bir de böyle bir hareketler falan yapıyor. Parti ikiyi bekleyin arkadaşlar. Parti ikide çok değişik şeyler olacak. Manyak şeyler olacak. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Ben de bu John Cena ile ağzına sıçacağım. Bu arada arkadaşlar abone olmayı, like atmayı, bildirim açmayı unutmazsınız. Hadi görüşürüz Part ikide.